Yokluğunda prangalar kırdı gözyaşlarımı. Hasretin bağladı elimi ayağımı. Varlığım bu şehirdeyken seni sevmek, ölüm oldu bana ölüm. Sensizliği kalbime söylemek. Acıları vurdum yüreğime. Kimse sormadı halin nedir diye. Bir seni sevdi bu kalbim sessizce. Sen de bırakıp gittin beni sebepsizce. Yarınlarımı sana yazmışken, şimdi siliyorum gözyaşlarımla sana alışmışken. Bir bıçak gibi kestin sevgimi sana bağlanmışken. Şimdi resmine bakar ağlarım. Sen beni bitirdin ya, ben ona yanarım. Sabahlarımın adı sendin. Sen aslında güneşimdin. Seninle nefes alır, seninle bakardım hayata. Gecelerimi aydınlatan gözlerindi hayatımda. Sen yaban eller gibi çekip gittin usulca. Kime ağlar, kime yanarım. Sensiz kalmışım, ne yapayım? Bir sen vardın beni hayata bağlayan. Sen de kopardın beni acımadan hayattan. Dertler dolmuş kalbime. Derman sensin sanırdım derdime. Sen de dertleri bindirdin üstüme. Git hadi bırak, bırak beni kendi halime. Sen yalan oldun gözümde. Sen aslında yalancıydın özünde. Hep bekledim gelirsin diye günün birinde. Sadece kötü haberin geldi imzayı attığın o gece. Beyazlar içinde gülmek istedim. Sana beyaz güller hediye etmek istedim. Sana kefen değil bir yüzük almak isterdim. Ölüm oldu adımız, toprak oldu yaşadıklarımız. Dilimde aşkının adı, ellerimde elinin sıcaklığı. Gözlerimde gözünün ışığı, seviyorum seni gülüm, sensin aşkımın fermanı. Gecenin karanlık yüzüdür hayatım, ben karanlıklarda yaşama alışığım. Güneş gördü mü gözlerim, seni hatırlarım. Sendin benim bir zamanlar hayattaki tek amacım. Kimine sevdayı öğrettik, kimine aşkı gösterdik. Kimine delikanlı sözü verdik, senin gibi sözümüzden vazgeçmedik sevgilim. Aşk güzeldir, ayrılık olmasa. Sevgi güzeldir, sevilen oldukça. Nefes almak güzeldir, nefes veren oldukça. Yakışır mı bu canı almak, vefasızca sevgilim? Ümitlerimi bıraktım sana olmayan boş yollara. Hayatı attım bir kenara. Sildim adını kalbimden usulca. Derdime dert kattın seni yaşadıkça. Mutluluk mu verdin bana güleyim? Huzur mu verdin bana seveyim? Güven mi verdin bana düşünmeyeyim? Sadece ayrılık getirdin bana. Bitirdin beni bu yaşta. Sen beni hayata değil bir dakikaya değmezsin. Sen bir ömre değil bir söze gidersin. Sen gerçekleri değil yalanları seversin. Sen güneşte değil ancak gölgemde gezersin.
Her yağmur tanesi sana olan bedduamdır. Her şimşek sesi sana olan isyanımdır. Her ağlayan çocuk kalbimin yansımasıdır. Her aldatılan aşık benim arkadaşımdır. Kuralıma göre değil, kuralıma göre yaşarım. Sözlerinle değil, sözlerimle hayatıma bakarım. Sevginle değil, sevgimle kendime bakarım. Sen rahat ol, ben kendimle barışığım. Senin gibilerine alışığım kızım ben, alışığım. Neyse kızım, neyse.